Merhaba arkadaşlar, bugünkü makro tanıtımımız e, pazar kontrolünü sağlayan bir makro olacak. Şu anda yaptığımız makroda on tane item arayıp ve de bunları istediğimiz fiyat aralığını e, yapabiliyoruz. Mesela şu anda üsttekinde e, Mage Half Guard yedi, altına da fiyatı yani iki milyon ve altı olduğu zaman alarm verecek şekilde e, ayarlanmış. Giant yüz elli K demiş. Giant Shade Dagger, bunları değiştirebiliyoruz isimleri ve de fiyat aralıklarını. Ee, bunu doğrudan bir gösterelim. Bu şekilde on tane. Yani bu fiyat kısmını e, sıfır bırakırsınız. Mesela Giant Thunder'da sıfır bırakılmış. Bu Giant Thunder'ı sıfır olduğu için hiç taramayacak. Yani aramasını yapmayacak. Direkt o kısmı atlayacak. Sıfırdan farklı bir rakam girerseniz e, ismi girmiş olsanız bile e, sıfırsa aramıyor. İsmi girme, e, fiyatı değiştirirseniz her türlü aramayı yapacaktır. İsimle girdiğiniz takdirde tabi ismi doğru yazmanızda fayda var. Yoksa bulamayacaktır. Şimdi bir deneme yapalım. Ee, şu an şöyle yapalım. Şu iki milyondu. iki milyonu biz değiştirelim mi? iki milyondan düşelim. bin dokuz yüz diyelim. Veya bin yedi yüz diyelim. bin yedi yüz şu anda yok. Bitti. Save diyelim. Başlayalım. Deneyelim. Şu an aramaya başlayacak. Şu an iki milyon olduğu için en düşük rakam yok. Ondan sonraki Giant aradı yok. Giant Shade Dagger. Bunda üç milyon galiba. Bunlar verdiğiniz fiyatlardan daha düşük olan bir fiyat çıkmadığı sürece herhangi bir şekilde alarm çalmayacaktır. Ama aradığınız fiyat aralığı, aradığınız item çıkarsa alarm çalışacaktır. Şimdi bu tekrar on tane item bittiği zaman bulamadıysa tekrar en başa dönecek. Ee, şimdi bir de şu an tekrar en başa döndü. Şimdi iki milyon yapacağız. Ee, Mage Half Guard'ı misal. Alarm çalması lazım normalde. Diğerleri gene ellemedik. Şimdi alarmı ben erken kestim. Ee, alarm çalarken konuşma duyulmadığı için ee, direkt half yedi iki milyonluk belirttiğimiz fiyatta olduğu için alarm bizi uyardı. Ee, bu arkadaşlar bunu devamlı yaptığınızı farz edersek e, itemi yeni koyduğunu farz ederiz. Yani P M'den ulaşıp bu fiyatı daha da düşürme şeyiniz var. Vergi bile düşürseniz bin dokuz yüz veya bin sekiz yüze anlaşabilirsiniz. Toplu alımlar vesaire de. Yani bu her türlü e, size fiyat bazlı avantaj sağlayacaktır.